Çanakkale Zaferi. Bir asrı geçkin bir başarı öyküsü. Çanakkale Geçilmez sözünün tarihe yazıldığı gün olan on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, Türk tarihinde bir askeri zafer olmaktan çok inanç, azim, dayanışma ile örülmüş bir destanın yaratılış tarihidir. on sekiz Mart günü Türk askeri var gücüyle direndi ve vatan sevgisiyle savaştığı işgalcileri püskürttü. Denizde bozguna uğrayan düşman kuvvetleri bu kez Çanakkale'ye karadan girmek istedi. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı tarihin akışını tamamen değiştiren Çanakkale Kara Savaşları başladı. Önce Anafartalar Grup Komutanı Albay Mustafa Kemal'in "Bu öyle alelade bir taarruz değil, herkesin başarılı olmak veya ölmek azmiyle harekete hazır olduğu bir taarruzdur. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" sözlerine Anafartalar Zaferi, sonra Conkbayırı Zaferi geldi. Düşman kuvvetleri geri çekildi. Hem denizden hem de karadan yaptığı akınlarla sonuca ulaşamayan İtilaf kuvvetlerinden İngiliz Harp Kabinesi tarafından Gelibolu ve Dardanel geçilmez dendi. Çanakkale'nin geçilemeyeceği tüm dünyaya kanıtlandı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.